Selam arkadaşlar. Umarım herkesler iyidir. Bazı sınırlar asla aşılmamalıdır. Hassas bir konu bu. John Wick'in arabasını çalmayacaksın. Gizmo'yu gece 12'den sonra beslemeyeceksin. Mahallene Freddy Krueger mı dadandı? Asla uyumayacaksın. Uyusan bile rüya görmeyeceksin. Örümcek Adam bir ricada bulundu diye multiverse kapılarını açmayacaksın. Ve eski bir kara büyü defteri buldun diye Biyaz diye seslenmeyeceksin. Peki bu sınırları aşarsak ne olur? Uykuya dalarsan rüyalar alemine geçersin ve Freddy kabusun olur. Mumyalanmış bir el ile tokalaşırsan kötü ruhların geçebileceği bir kapı açmış olursun. Ve Biyaz diye seslenirsen bu sorunun cevabı 17 Mayıs'ta vizyona girecek olan yepyeni yerli korku filmi Biyaz, Kara İyenin Laneti filminde gizli. Bakalım Biyaz diye seslenince ne oluyormuş? Filmin yönetmenleri Erkut Altındağ ve Volkan Özgümüş. Film müziklerini ise New Age müziğin önemli isimlerinden biri olan Can Atilla yapmış. Ayrıca 4 kişilik güçlü bir senaryo mutfağı var. Korku atmosferini seyirciye daha iyi, daha etkili bir şekilde hissettirmek için tek plan çekimlere ağırlık verilmiş. Benim de en sevdiğim tercihlerden bir tanesi. Ve beni asıl cezbeden durumu ise sürekli olarak vizyonda göre geldiğimiz büyü, cin filmlerine alternatif bir bakış açısı sunacak olması. Bu kısım önemli. Bu tarz filmlere ihtiyacımız var. Filmin yaratıcı ekibi çok güçlü bir referansla geliyor arkadaşlar. Ve bu referans da aynı ekibe ait kısa metraj bir korku gerilim filmi. Kendi referanslarını kendileri yaratmışlar. 2021 yapımı Aday isimli kısa metraj filmleri en iyi kısa korku filmi, en iyi yönetmen, en iyi kurgu, en iyi sinematografi, en iyi film müziği kategorilerinin yer aldığı farklı branşlarda tam 71 birincilik ödülü aldı. 71 birincilik, süper. Amerika, Rusya, Fransa, Ukrayna ve Hindistan olmak üzere birçok farklı ülkede gerçekleştirilen festivallerden birincilik ödülleriyle döndü. Aynı zamanda büyük övgüler aldı. Yönetmen koltuğunda yine Erkut Altındağ ve Volkan Özgümüş'ü görüyoruz. Müzik kısmında ise yine Can Atilla karşımıza çıkıyor. Senaryosunu Ayşe Günsel'in yazmış olduğu kısa metraj bir film The Candidate, Aday isimli filmleriyle bizleri gururlandıran ekibin bu kez uzun metraj korku gerilim filmiyle 17 Mayıs'ta sinema salonlarında buluşacağız. Çok güzel, bunları duymak çok güzel. Korku türünün birçok alt türü var. Fakat bu alt türlerin birçoğunu henüz yerli yapımlarımızda göremiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi cin ve büyü ağırlıklı çokça film üretiliyor. İşte bu film farklı bir bakış açısı, farklı bir perspektif getirecek. Filmin 3 adet fragmanı var. Şimdi bu fragmanlara bakarak bir takım çıkarımlarda bulunmaya çalışacağız. Birlikte çözmeye çalışalım. Yerli ve yabancı filmler izledikçe kendimi şu soruyu sormaktan alıkoyamıyorum maalesef.
Neden bizim yapımlarımızda bilgi odaklı araştırmalardan, okumalardan elde edilen bilgilerle yola çıkarak farklı kurgusal hikayeler göremiyoruz? Neden? Mevcut bir bilgiden yola çıkarak sentezlenmiş bir hikaye, senaryo göremiyoruz. Şöyle bir örnekle daha net açıklamaya çalışacağım. 1979 yapımı Alien filmi benim en sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Ortaokul ya da lise yıllarımda filmi izlemiştim ve filmden inanılmaz etkilenmiştim. Etkilenme sebeplerinden birisi de uzaylı yaratığın bir insan bedenine yapıştıktan sonra geçirmiş olduğu evre. Biliyorsunuz bir facehugger bir insanın yüzüne yapıştıktan sonra kurbanın ağzından içeriye larvasını bırakıyordu. Larva zaman içerisinde gelişerek kurbanın göğsünü parçalıyor ve oradan çıkıyordu. Müthiş bir fikir, ne kadar yaratıcı ve emsallerinden farklıydı. Aradan yıllar geçti. Bir gün belgesel izliyordum ve o belgeselde parazitoid yaban arılarıyla karşılaştım. Bakın yaban arıları ne yapıyormuş? Bir hamam böceğini hedef aldıktan sonra onu sırtından yakalıyorlar. İğneleriyle hamam böceğinin vücuduna onu felç edecek bir zehir enjekte ediyorlar. Hamam böceği ölmüyor, biyolojik fonksiyonları devam ediyor fakat hareket edemiyor. Arı onu daha önce hazırlamış olduğu bir yuvaya götürerek hapsediyor. Bu kez tıpkı Alien filminde olduğu gibi hamam böceğinin vücuduna larvasını zerk ediyor. Aradan zaman geçiyor. Hamam böceği içerisindeki parazitoid arının gelişimi tamamlanıyor ve hamam böceğinin iç organlarını yiyerek nihayet dışarı çıkıyor. Bu Alien filmi, bakın buradaki bilgiyi, bu arıların yapmış olduğu işlemi uzaylı yaratık filmine entegre etmişler. Yeni bir hikaye yaratmışlar. Müthiş. Yerli filmlerimizde bu tarz öyküler pek göremiyoruz ama işte 17 Mayıs'ta böyle bir öykü geliyor. Araştırma odaklı, bilgi odaklı, elde edilen bilgilerle yeni bir hikaye yaratılmış. Kara İye'ye dönüşen bir Moğol prensinin günümüzde gençlere musallat olduğu senaryolaştırılmış bir korku hikayesi. Türk mitolojisinden, Moğol mitolojisinden sembollerin, karakterlerin yer aldığı bir film geliyor. Korku filmlerinde kötücül varlığın kökenine iniliyor olması benim hoşuma giden unsurlardan bir tanesi. Süper kahraman filmlerinde de orijin hikayelere ben bayılırım. Ve eğer bizler bu filmleri izlerken, yani korku gerilim filmlerini izlerken kendimize şu soruları sorduğumuzda cevaplar bulabiliyorsak kısmen o filmler diğerlerinden daha kaliteli olabiliyorlar. Birinci soru, canavar kimdir ve nereden gelmektedir? İkinci soru, canavarın zarar verici eylemlerinde hedef kitle ya da hedef kişi kimlerdir? Üçüncü soru ise canavarı yok eden ya da yok etmeye çalışan güç kimin kontrolündedir? Bu sorulara cevap verebildiğimiz filmler üzerinde yoğun araştırmalar yapılarak detaylı özenli çalışmaların sonucu olan filmler oluyor. Birçok örnek verebiliriz. Birazdan bir tanesini örnekleyeceğim. Ama önümüzde 17 Mayıs'ta vizyona girecek olan harika bir örnek var. Bakalım şu ana kadar 3 fragmanı yayınlanmış olan Biaz, Kara İyenin Laneti isimli filmde bu sorulara cevap bulabiliyor muyuz? Fragmanlardan yola çıkarak çözümlemeye çalışalım.
Birinci soru. Canavar kimdir ve nereden gelmektedir? Diş hekimliği lisans programında okumakta olan 4 adet üniversiteli karakterimiz var. Bu karakterlerimiz nereden ve ne şekilde bulduklarını bilemediğimiz kadim bir kara büyü defterini kullanarak ruh çağırma seansı düzenliyorlar. Tabii ki eğlenmek için. İçlerinden bir tanesi seans sırasında Biyaz diye sesleniyor ve başka bir boyutta varlığını sürdürmekte olan demonik varlık görünmeye başlıyor. E çağırmayın şunları artık ya. Kaç tane film oldu? Hala çağırıyorsunuz. Musallat oluyorlar. Gitmiyorlar. Sonra da kaçacak yer arıyorsunuz. Neyse, yerli sinemamızda bu hareketleri görmek güzel. Birinci sorumuzun cevabı fragmanlardan da anlayabileceğimiz üzere bu filmde var. Mitolojik varlık Biaz. Peki nereden gelmektedir bu demonik varlık? Moğol Prensi Biaz, Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmesinde büyük pay sahibi olan cesur bir prens. Kendisi bir yandan askeri başarılar elde ederken bir yandan da karanlık sanatlarla ilgilenmeye başlıyor ve kara büyü üstadlarından dersler alıyor. Zamanla kendini geliştiriyor, ustalaşıyor ve sanırım çırak ustayı geçiyor. Anakin Skywalker'a dönüşerek karanlık tarafa geçiyor. Kişiliğindeki kırılma o kadar keskin oluyor ki kendi halkına sırtını çevirerek onları katlediyor. Fena, çok fena. Evet, bu hikaye size de tanıdık gelmiştir. Çünkü Black Adam videomda da orijin hikayesini anlatmıştım. Black Adam ve kardeşinin hikayesine çok benziyor. Ah mitoloji ah. Kendi halkını katleden Biaz, Moğol komutanları tarafından yakalanarak idam ediliyor. Ancak toprak büyük kötülükler yapan Biaz'ı kabul etmiyor. Biaz Araf'ta sıkışıp kalıyor ve bir kara iyeye dönüşüyor. Kara iyeler kurbanlarına korkunç ve gerçekçi halüsinasyonlar gösteren demonik varlıklardır. Bunların birçok çeşitleri var. Jazz Camper, Albarstı, Bektoro gibi türlü türlü versiyonları var. Ayrıca yine kara iyeler gibi kötülük yapan, kahramanlara musallat olan devler var. Gök dev, Kızıl dev, kara dev gibi. Mitolojiye meraklı olan arkadaşlarımız internetten araştırıp öğrenebilirler. Yıllar içerisinde Biaz'a inananlar onu tekrar dünyaya geri getirmek için ayinler düzenliyorlar. Ari Aster'in Hereditary filminde de böyle bir durum vardı. Kral Paymon'ı geri getirmeye çalışan, ona inanan müritleri vardı ve ayin düzenliyorlardı. Orada olduğu gibi burada da Kara İye Biaz'ı dünyaya getirmeye çalışan bir takım inanan insanlar varmış. Ama herhalde başarılı olamamış onlar. Çünkü bu gençler fragmandan çıkarabildiğimiz kadarıyla tesadüfen, farkında olmadan onu çağırıyorlar. Aslında ikinci soruyu da cevaplamış olduk. Canavarın zarar verici eylemlerinde hedef kitle ya da hedef kişi kimdir? Gençlerimiz kurbanlar. Hedef kitle gibi gözüküyor fragmanda ama bizim bilmediğimiz, fragmanda da olmayan Biaz'ın daha başka büyük hedefleri de olabilir. Onları da filmi izleyince göreceğiz. Üçüncü soru. Canavarı yok eden ya da yok etmeye çalışan güç kimin kontrolündedir? Tabii bu sorunun cevabını fragmanlarda aramak çok da doğru olmaz. Büyük spoiler olur.
Ama yine de yaratıcı ekibe teşekkür etmek istiyorum. Bir ipucu bırakmışlar. Bir hançer. Fragmandaki karakterlerden bir tanesi şu cümleyi sarf ediyor. Bu hançer sayesinde bir nebze de olsa kendinizi koruyabilirsiniz şeklinde bir cümle var. Sanırım Biyaz'ın zayıf noktası, tıpkı Superman'de olduğu gibi onun da zayıf noktası Krypton taşıydı biliyorsunuz. Zaten mitolojik birçok karakter bir eşya ile ilişkilendirilir. Sadece mitolojik karakterler olarak düşünmeyin. Birçok filmde, kurgusal kahramanlarda da mutlaka yanına bir eşya verilir. Fragmanlarda birçok korku filminde karşımıza çıkan klişelerle karşılaşıyoruz. Çok klişe gibi bir tavır vardır bilirsiniz. Ama klişeleri çok iyi kullanan yönetmenler de var. En güzel örneklerinden bir tanesi de benim de çok sevdiğim ve korku filmleri söz konusu olduğunda bahsetmeden geçmediğim The Conjuring filmi var. Yönetmen James Wan mevcut klişeleri o kadar iyi, başarılı bir şekilde kullanmış ki o sahneleri, o görüntüleri artık bir klişe olarak görmüyoruz. Yine mi klişe demiyoruz mesela. Örneğin en bilinen klişelerden bir tanesi çok çocuklu bir ailenin ekonomik durumlarının kötüye gitmesi sebebiyle taşınarak şehir dışında izbe, içinde cin, peri, hayalet olduğu çok belli olan bu eve taşındıkları bir klişe. Bir diğer klişe aynadan bakan karakter klişesi mesela. Çoğaltabiliriz ama The Conjuring filminde olduğu gibi vizyona girecek olan Kara İyenin Laneti filminde de bu klişelerin çok iyi kullanıldığını fragmanlardan çözümleyebiliyoruz. Zaten ben jump scare sahnelerin yer aldığı filmleri çok sevemiyorum. Sakin, dingin, gerilimin yavaş yavaş sindire sindire verildiği filmler, bu tarz benim çok hoşuma gidiyor. Fragmanlardaki sahnelerden de anlaşılacağı üzere bu tarz sahnelerle karşılaşacağız. Eminim orada da sahne bazında söylüyorum, yaratıcı fikirler vardır. Fragmanlardaki bir sahnede kabus görmekte olan İlayda'yı ve ona doğru yavaş yavaş yaklaşmakta olan Biyaz'ı görüyoruz. Başka bir sahnede aynaya bakmakta olan Ayça'yı ve Biyaz'ın aynadaki yansımasını görüyoruz. Yavaş yavaş odadan çıktığı bir sahne var. Çok güzel. Sessiz, derinden, gerilimi hissettire hissettire. Çok güzel. Biyaz'ın bu şekilde bir görünüp bir kaybolması şeytan çıkarmalı filmlerden öğrenmiş olduğum 3 aşamalı ele geçirme sürecini bana hatırlatıyor. Sanırım böyle bir sürece tanık olacağız. Şeytanın hedef aldığı kurbanını ele geçirmeden önce takip ettiği 3 aşamalı süreç arkadaşlar. Akademik bilgi, istila, baskı ve sonuncu aşama ele geçirme. İstilada fısıltılar, ayak sesleri ve başka bir varlığın gerçekliğini hissetme durumu vardır. İçin için onu hissedersin. Tedirgin olursun. Gördün mü görmedin mi ikilemde kalırsın. Ayça'nın aynaya baktığında ikilemde kaldığı gibi. İkinci aşama olan baskıda kurbanın psikolojik açıdan savunmasız hale gelmesi, iradesinin paramparça edilmesi gerçekleşiyor. Evet, fragmanlarda bunu da görüyoruz. Cenk ve Batuhan karakterleri aslında birbirlerine çok yakın iki arkadaş olmalarına rağmen Biyaz'ın tesiri altına girdikten sonra birbirlerine düşüyorlar, kavga ediyorlar. Ayrıca kurbanlar halüsinasyonlar görür ve davranış bozuklukları sergilemeye başlar cümlesini duyuyoruz. Biaz seans sonrasında gerçek dünyaya giriş yaptığında karakterleri yavaş yavaş etkilemeye ve onların iradelerini paramparça etmeye başlıyor. Yine fragmanlarda başka bir boyuttan gelmiş olmasına rağmen Biaz'ın gerçekliğe müdahale ettiğini de görüyoruz. Hatırlarsanız yıllar önce Ghost isimli bir film izlemiştik. Patrick Swayze ve Demi Moore vardı başrollerde. Patrick Swayze'in canlandırmış olduğu karakter hayalet olduktan sonra gerçek cisimlere dokunamıyordu. Onlarla etkileşime geçemiyordu. Fakat bunun yapılabildiğini başka bir hayaletten yavaş yavaş öğreniyordu. O hayalet onun için bir mentor oluyordu. Mentor karakter demişken yine fragmanlarda gözlemlemiş olduğum ve mentor olduğunu düşündüğüm bir kadın karakter var. Fragman bize ters köşe yapmış olabilir mi bilemiyorum ama sanki negatif bir karaktermiş gibi algılanıyor. Fakat ben onun bir mentor olduğunu düşünüyorum. Seansı yapan gençler sadece Biaz'ın geçmesi için bir kapı açmış olmuyorlar. Aynı zamanda enselerinden damgalanarak lanetleniyorlar. 3 damgalı koyun beni ziyarete gelmiş öyle mi diye gençlere seslenen kadın karakterimiz bence onlara akıl veren, bu konuda onları yönlendiren arketip karakter olabilir. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, 3 aşamalı ele geçirme var. Mitolojik kökenli demonik bir varlık var. Bu şeytani varlığı durdurmak için kadim kutsal bir eşya var. Ne yaptıklarının farkında olmayan teenage bir grup var. Onları yönlendiren bir mentor var. Tabii hepsinden önemlisi saymış olduğum bütün bu unsurları detaylı ve özenli bir araştırma neticesinde senaryolaştırarak film haline getiren yaratıcı bir ekibimiz var. Erkut Altındağ ve Volkan Özgümüş'e yerli sinemamıza yeni bir soluk getirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Merakla filmi bekliyorum ve vizyona girer girmez büyük beyaz perdede izlemeye gideceğim. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli seyirler.